Herkese merhaba. Bugün bir eski Türk Edebiyatı sorusu çözeceğiz. 2024 ÖABT Edebiyat'ta sorulan 33. sorunun bir benzeri. Bu parça aşağıdaki nazım türlerinin hangisinden alınmış olabilir diyor. Şimdi nazım türü dediğimiz şey şiirin içeriğiyle alakalıdır. Yani konusuyla, muhtevasıyla alakalıdır. Dolayısıyla böyle bir soru gördüğünüz zaman az çok çeviri yapmanız gerekir. Yani çeviri yapmasanız bile beytlerde ne söylüyor bunu anlayabilmeniz gerekir. Onun dışında başka bir ipucu veya başka bir şekilde bu soruları çözemezsiniz. Çözmeye çalışsanız bile bazen yanıltıcı sonuçlara ulaşabilirsiniz. O yüzden bir bakalım beyitlerde ne söylüyor? Bu cümlesi kamu davaya gitti, şemadeti ada hem cana yetti. Kısaca şöyle söylüyor. Bu insanların tamamı davaya gittiler. Yani beni dava ettiler ve düşmanlarımın gürültüsü, şamatası benim canıma yetti. Ayrılmadı asla şeyhin kavlinden. Ne dürlü çekmişse anın elinden. Ne kadar onun elinden çekmiş olsa da o şeyhin kavlinden asla ayrılmadı. Pençe-i fakirde giryan oldum, har-ı iflas elinde giriftar oldum. Burada da yoksulluğun pençesinde ağlayıp duruyorum ve iflasın eline yakalandım. Yani onun tuzağına düştüm, iflasın eşiğine geldim demek istiyor vesaire. Mesela en son beytte de diyor ki bin bela ile halas oldum elinden. Yani bin bela ile onun elinden kurtuldum ama çok zaman halkın dilinden kurtulamadım. Şimdi burada bizim için önemli olan şu. Dikkat ederseniz beyitlerde kendi başından geçen bir olayı anlatıyor. Yani kendi başından geçen bir macera ile karşılaşıyoruz. İşte muhtemelen birkaç düşmanı var ve o düşmanlar onu dava etmişler. Bunun sonucunda bir fakirlik yaşamış vesaire, işte iflasın eşiğine geldim ben diyor. Ama en sonunda ben bundan kurtuldum. Kurtulmama rağmen halkın dilinden bir türlü kurtulamadım. Yani çok uzun süre beni konuştular diyor. Şairlerin kendi başlarından geçen herhangi bir olayı anlattıkları eserlere sergüzeştname adını veriyoruz. Cevabımız sergüzeştname olacak. Sergüzeştnamelerde bir aşk hikayesi anlatılabilir. Şair kendi başından geçen kötü bir olayı anlatabilir ki biz burada fark ettiyseniz onu görüyoruz. Yani bir şikayetlenme, yaşadığı bir olaydan sonra şikayet etmeyle karşılaşabiliriz. Ya da devrinde değer görmediği için bundan şikayetlenmesini, ki buna da hasbihal deriz aslında. Hasbihallerle sergüzeştnameler birbirlerine çok benzerler.
Bunların hepsi bize sergüzeştname olduğunu gösteriyor bu parçanın. Seçeneklerde gördüklerinizin zaten beyitlerle alakası yok. Mesela Sakiname içki meclislerini anlatır. Burada içkiyle ilgili herhangi bir terim bile yok. Surnameler, eğlenceleri, düğün, özellikle düğünler üzerine ya da doğumlar üzerine, mesela şehzade doğumları ya da sultan doğumları. Bunlarla ilgili verilen ziyafetler ve eğlenceler hakkında yazılırlar. Seyahatnameler gezilen, görülen yerleri anlatan eserlerdir ve çoğunlukla mensur olurlar. Şehrengizler de bir şehrin güzelliklerini ama daha çok bir şehrin güzellerini anlatan eserlerdir. Özellikle de erkek güzeller üzerinde durulur şehrengizlerde. Yine burada meslek erbaplarının da övüldüğünü görürüz. Bu tarz videoları beğeniyorsanız beni takip edip videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Yine bu tarz konularda zorlanıyorsanız Eski Türk Edebiyatı üzerine yazdığım notlarımdan faydalanabilirsiniz. Notlarımı da profilimdeki linkten ya da videonun açıklama kısmındaki linkten bulabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.